Merhaba arkadaşlar. Bir dakika bir bilgi serimize devam ediyoruz. Sırada su ürünleri ile ilgili birkaç bilgimiz var. Türkiye'de su ürünleri üretimi iki bin on sekiz yılında altı yüz yirmi sekiz bin altı yüz otuz bir ton olarak gerçekleşmiş ve bunlar içerisinde özellikle deniz balıkları ve bunun dışında baktığımızda diğer deniz ürünleri ve, e, özellik olarak, e, dikkate aldığımızda iç su ürünleri, e, ve yetiştiricilik dikkate alınmaktadır. Avcılıkla yapılan, e, üretim üç yüz on dört bin ton olurken yetiştiricilik üretimi ise üç yüz on dört bin ton, yani yaklaşık ikisi aynı olmuş. Bunun yanında özellikle hamsi en çok avlanan ve bunun dışında çaça, e, ikisi daha fazla. Bunlara bağlı olarak Türkiye'de özellikle, e, Doğu Karadeniz, e, ve Batı Karadeniz gibi alanlarda önemli paylar dikkate alınmakta. Ki Batı Karadeniz'in iki bin on yedi yılındaki payı yüzde yetmiş üç, iki bin on sekizdeki payı yüzde yetmiş yedi gibi bir orana sahiptir. E, diğer kısımda iç su avcılığında özellikle iki binli yıllarda yirmi beş, yüzde yirmi beş, yüzde otuz beş gibi bir payla, e, özellikle Doğu Anadolu ön plana çıkmıştır ve Van Gölü'nden avlanan inci kefali üretiminin etkisiyle de bu, e, oran önemli bir düzeyde olmuştur. Şu an, e, iki bin sonrası dönemde Doğu Anadolu'da yüzde otuz, yüzde kırk beş arası bu oran değişmektedir. Bunun yanında Türkiye'de su ürünleri yetiştiriciliği, kültür balıkçılığı kısmında diyoruz buna. Ege bölgesi öne çıkıyor ki, e, iki bin on sekizde, e, yetiştiricilik üretiminin yüzde altmış dokuzu Ege'den karşılanmış ve, e, baktığımızda bunu, e, Ege'deki özellikle Muğla ili, e, bunun dışında İzmir, Aydın gibi iller takip etmiş, e, ve bunun yanında Elazığ'da yine diğer alanlar arasında sayılmış. E, ki diğer bir nokta çipura levrek gibi üretimde, e, denizde yapılan yetiştiricilik sırasıyla yine Muğla birinci sırada geliyor. İzmir, Aydın, e, gibi alanları dikkate alıyoruz. Alabalık üretimi ki burada da Muğla yine Elazığ ve Tokat illeri yer almaktadır arkadaşlar. Evet, bir dakika bir bilginin yine sonuna geldik. Görüşlerinizi bekliyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.